Çötki, her yıl muhteşem tören tatlılarını biz yaparız. Bu yıl da muhteşem tatlıları herkesten önce biz yapacağız, biz.
Evet evet Thapki, biz yapacağız. Önce çabucak şu kızartmayı yapalım. Thapki gelsene, şunu karıştır. Ekleme yapmam gerek.
Bihan, ben bunu yapmak istemiyorum. Ama bunu yapmamdaki sebep gö- gö- gözümün önünde olmam ve başına bir şey gelmemesi.
Harika bir koku geliyor. Kimin tatlıları bunlar? Onun mu? Yoksa senin mi? Her kiminse benim için değişen hiçbir şey yok. Ben iki çeşit tatlıdan da yiyeceğim çünkü.
Ah. Tatlıları bir yapalım, o zaman yersin. Şimdi başımın etini yeme ve git buradan. Aman tanrım. Ah!
Hey hey Thapki, dikkat etsene. Az kalsın yağ dökecektin. Üstelik bir de tepsiye dökülecekti. Dökülseydi dünyayı ayağa kaldırırdın. Ahmak seni. Biraz dikkat etsene. Gel buraya.
Özür dilerim, özür dilerim.
Özür diliyormuş.
Aman tanrım.
Neden bu kadar kızıyorsun ki? Evde zaten herkes kavga ediyor. Ben şurayı temizlemek için su getireyim bari.
Şankar! Hey Şankar!
Ne yapıyorsun sen? Bir işi de düzgün yapamaz mısın? Araya ben girmeseydim bütün su o tezgaha dökülecekti ve Thapki'nin üstüne gelecekti. Şimdi ne yapıyorsun peki?
Ee, hata yaptım ya.
Şankar, kalk, kalk. Sen bu hatayı bi- bilerek yapmadın değil mi? Hı? Sorun değil.
Şankar! Neredesin sen? Ne zamandır sana sesleniyorum. Bihan'a meyve suyunu kendim götürmem gerekti. Uzun zamandır sıcakta çalışıyorsun oğlum. Meyve suyu iç, içini ferahlatır. Alsana oğlum. Akşam saat altıda. O bu dünyadan gitmiş olacak.
Çok çok, çok özür dilerim şey fa- fa- fark etmeden çarptım.
Evet, fark etmezsin tabii. Çünkü bu aralar çok düşünüyorsun Thapki. Bu kadar hata yapman çok doğal.
Sorun değil oğlum. Ben sana yenisini getiririm.
Sen zahmet etme. Ben soğuk su içerim.
Bihan? Oğlum saatin altı olmasına ne kadar kaldı?
Bir saat.
<gasps> Sadece bir saat mi? O zaman benim biraz hızlanmam gerek. Yoksa oyun sona erer.
Nasıl yani?
Hemen tatlıları yapmamız gerek. <laughs>
Thapki hadi çabucak tatlıları bitirelim. Hadi çabuk gel. Biraz acele et Thapki. Dikkat et, çok sıcak.
Thapki, Çutki. Acele edin. Bu yarışmayı mutlaka bizim kazanmamız gerek. Evet.
Bu ne böyle? Senin tatlıların sürekli dağılıyor. Sorun değil, siz yapın yine de. Şekli önemli değil. Hem zaten tadı güzel olsun yeter.
Ben yapayım, dur.
Sen, sen bırak.
İşte bitti. Aa, <laughs> bitti.
Ellerin yandı. Ben kazanayım diye ellerini yaktın.
Sorun değil oğlum. Sadece elim yandı. Senin kazanman için ben kendimi bile yakarım. Ben senin annenim.
Gerçekten de sen benim annemsin. Bugünden sonra sana anne diyeceğim.